Türkiye Triko Sanayicileri Derneği İstanbul Bayrampaşa'daki Wishmore Otel'de iftar programı düzenledi. Sektörün önde gelen isimlerinin buluştuğu gecede Erdemoğlu Holding Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Erdemoğlu da yer aldı. İbrahim Erdemoğlu yaptığı konuşmada sanayicilere birlik ve yenilikçilik çağrısı yaptı.
El ele vererek, gönül gönüle vererek, sırt sırta vererek, nasıl tarihte her türlü zorluğun üstünden geldiysek, bu zorluğun da üstünden geleceğimize inanıyorum.
Güzel bir organizasyon. Organizasyon hakkında duygu ve düşüncelerinizi bir alabilir miyiz efendim?
Derneğimize öncelikle teşekkür ederiz. Bu organizasyonu onlar yaptılar. Biz sadece destek verdik, o kadar.
Nasıl organizasyon hakkında seyircilerimize neler, televizyonlarımıza neler söylemek istersiniz acaba?
Yani o güzel bir organiz- organizasyondu. Tüm trikocu sanayicilerimiz buradaydı. Hepsine de katıldıkları için teşekkür ediyoruz. Tüm emeği geçenlere.
Peki ilerideki dönemlerde nasıl bir etkinlikler olacak? E, Triko, yani.
Valla şu aşamada etkinlikler değil de yani işimize bakıp işimize sarılma dönemi.
Hı.
İşimizi e, iyi yönde yönetme dönemi.
Biraz şirketi e, tanıtabilir miyiz acaba Sayın Başkanım?
Neyi efendim?
Erdemoğlu Holding'i biraz tanıtabilir miyiz?
E, biz işte Sasa firması, Merinos firması, Atal firması ve diğer ortak olduğumuz firmalarımız var.
Hı hı.
Bunlarla ilgili halıda, e, polyester sanayide.
Kırmızı çizginiz nedir bu bölümde?
Nasıl?
Kırmızı çizginiz nedir e, Erdem Holding olarak televizyonda?
Ada, ay, adaletin dışına çıkmama.
Vizyon ve e, vizyonunuz.
Adaletin dışına, insani değerlerin dışına çıkmama.
Peki önümüzdeki günlerde güzel bir organizasyonları bekliyor musunuz? Türkiye çapında Türkiye'ye neler söylemek istersiniz efendim?
Çok çalışmamız lazım.
Çok çok güzel.
Üretmemiz lazım. Konuşarak bir yere varamayız.
Merinos da hakkında ne diyeceğiz?
Devam ediyor üretimine. Dünyanın en büyük üreticisi şu anda.
Yani peki bu keyifli röportaj için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Sağ olasınız.
Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Yani TRİSAD çok güzel şeyler başardı bu ülkede ve ha, yine de bütün bu olumsuzluklara rağmen bu e, insanları bir arada tutmayı, sanayiciyi bir arada tutmayı hedeflediğimiz bir dönemdeyiz şu anda. Bu iftar yemeği de bunun için düzenlendi. Genel, biz geleneksel olarak her yıl zaten düzenliyoruz. Ama bu sene çok daha bir önem taşıyor. Ve görüyoruz ki, siz de gördüğünüz çok katılım.
Çok çok.
Erdemoğlu Holding eşliğinde bir davet gerçekleştirdiler. Triko'ya gönül vermiş birçok kişiyle birlikte bu organizasyonda bir araya geldik.